Ya size en tehlikeli insanların güçlerini açıkça gösterenler değil, onu bir erdem maskesinin arkasına saklayanlar olduğunu söylersem? Tarihin en yanlış anlaşılan düşünürlerinden Niccolo Machiavelli asla kendi iyiliği için zulmü teşvik etmedi. İnsan doğası hakkında ürpertici bir gerçek ortaya çıkardı: manipülasyon, aldatma ve kontrolü anlayanlar dünyayı şekillendirenlerdir. En tehlikeli bireyler dürtüsel tiranlar değil, düşüşünüzü sessizce düzenlerken onlara güvenebileceklerdir. Machiavelli'nin Prensi nasıl kötülük olacağına dair bir rehber değildir. Gücü acımasızca dürüst bir bakış. En başarılı yöneticilerin gerektiğinde acımasız kalırken ahlaki görünen sanatta ustalaşanlar olduğunu savundu. En büyük tehdit, düşmanınızı açıkça ilan eden birinden değil, kararlarınız etrafındaki kavrayışlarını yavaşça sıkarken yanınızda gibi davrananlardan gelir. Bu yüzden politikacılar, kurumsal liderler ve hatta bir Machiavellian zihniyetiyle çalışan yakın tanıdıklar, bir kılıç kullanan herkesten çok daha tehlikelidir. Machiavelli'nin tarif ettiği en etkili stratejilerden biri erdem maskesidir. Güç arayan insanlar, hırsları konusunda tamamen dürüst olsaydı, diğerlerinin onlara direneceğini anlarlar. Bunun yerine kendilerini şefkatli, alçak gönüllü ve güvenilir olarak sunarlar. Bu yanlış görüntü, şüpheyi silahsızlandırmalarını ve zahmetsizce etki kazanmalarını sağlar. Birçok tarihi figür bu tekniğe hakim oldu. Bilgeliği için hayran olan, ancak kapalı kapıların arkasında, onlar yolunda duran herkesi ortadan kaldıran acımasız stratejistlerdi. Fakat işte gerçek tehlike: Machiavellian taktikleri krallar ve politikacılarla sınırlı değil. Günlük yaşamda varlar. Her zaman kurbanı oynayan ancak ofis dinamiklerini kontrol eden manipülatif iş arkadaşı, sizi diğerlerinden yavaşça izole eden büyüleyici birey, destekleyici görünen ancak güveninizi zayıflatan arkadaş. Bu insanlar gölgelerde faaliyet gösteriyor ve gerçek doğalarını fark ettiğiniz zaman çok geç. Çoğu insan psikopatları gölgelerde gizlenen seri katiller veya suçlular olarak düşünür. Ama ya size en tehlikeli psikopatların yasayı bozmadığını söylersem, kuralları mı yapıyorlar? Psikopatinin önde gelen uzmanı Doktor Robert Hare dehşet verici bir şey keşfetti. Dünyanın en başarılı ve etkili figürlerinin çoğu psikopatik özellikler sergiliyor. Aramızda yürüyorlar, topluma karışıyorlar, güç saflarına tırmanıyorlar ve pişmanlık duymadan manipüle ediyorlar. Korku filmlerinde canavarlar değiller, onlar tamamen empatiden yoksun, dizeleri sessizce çeken C E O'lar, politikacılar ve otorite figürleridir. Sıradan suçluların aksine, yüksek işleyen psikopatlar kaba kuvvete güvenmez, aldatma, manipülasyon ve cazibe konusunda gelişirler. Hare'nin araştırması bu bireylerin izlenim yönetimi ustaları olduğunu ortaya koydu.
Ne söyleyeceklerini, nasıl hareket edeceğini ve size sorgulamadan nasıl güvenilmesini sağlayacağınızı biliyorlar. Suçlulukları, duygusal derinlikleri ve gerçek bağlantılar kurma yetenekleri yoktur. Ancak kusursuz bir şekilde taklit edebilirler, getirir. Hare'nin tanımladığı temel özelliklerden biri vicdan eksikliğidir. Psikopatlar en ufak bir suçluluk ipucunu hissetmeden hayatları sömürebilir, yalan yapabilir ve yok edebilir. Onlara göre diğer insanlar bir satranç tahtasındaki parçalardan başka bir şey değildir. Kullanışlı, tek kullanımlık ve kolayca değiştirilir. Müttefikiniz gibi davranacaklar, duygularınızı yansıtacaklar ve size tam olarak ne duymak istediğinizi söyleyecekler. Bir sonraki hareketlerini size karşı düzenlerken, en korkunç kısım, çoğu insan bunu asla görmez. İnsanlar bir satranç tahtasındaki parçalardan başka bir şey değildir, kullanışlı, tek kullanımlık ve kolayca değiştirilir. Müttefikiniz gibi davranacaklar, duygularınızı yansıtacaklar ve size tam olarak ne duymak istediğinizi söyleyecekler. Bir sonraki hareketlerini size karşı düzenlerken, en korkunç kısım, çoğu insan bunu asla görmez. Peki, yüksek işleyen bir psikopat ile sadece hırslı biri arasındaki farkı nasıl anlarsınız? Cevap davranış kalıplarında yatmaktadır. Bir manipülatör kişisel kazanç için aldatabilir. Ancak bir psikopat tereddüt veya ikinci düşünceler olmadan zorunlu olarak yapar. Pişmanlıktan acizler ve karizmaları iyi prova edilmiş bir yanılsamadır. Sadece başarı istemiyorlar, kontrol istiyorlar. Onlar için yararlı olmayı bıraktığınız anda sizi tereddüt etmeden atacak. Carl Jung'un gölge kavramı, sık sık bastırmaya çalıştığımız insan ruhunun daha karanlık, gizli yönleriyle konuşuyor. Bunlar kendimizden utanıyoruz ya da sadece kabul etmeyi reddettiğimiz bazı kısımlardır. Ancak hayatlarımızda güçlü güçler olarak kalırlar. Jung'a göre bu unsurları bastırdığımızda kaybolmazlar. Bunun yerine daha güçlü ve daha yıkıcı büyürler. Bazen artık kontrol edemeyeceğimiz şekillerde ortaya çıkarlar. Gölge, kendimiz hakkında kabul etmeyi reddettiğimiz her şeyin uykuda kaldığı, ortaya çıkmayı bekleyen bilinçsiz zihnimizi temsil eder. Bu, öfke, kıskançlık, bencillik ve hatta daha koyu arzular gibi duyguları içerir. Eklenmediğinde zararlı davranışlarda tezahür eder. Ama bu sadece tehlikeli olan karanlık değil, baskının kendisi. Jung, en tehlikeli bireyleri yaratan bu kısımları taşıma eylemi olduğunu savundu. Örneğin, dışa doğru sakin, bestelenen ve her zaman erdem resmini ele alalım. Ancak yüzeyin altında yoğun bir kızgınlık veya yetersizlik duygularını barındırırlar. Bu kişi asla bu duygularla yüzleşemez, onları derinlere gömülü tutamaz. Zamanla bu bastırılmış duygular, algılanan kırılganlıklarının önünde duran herhangi bir şeyi yok etmeye çalışan sessiz bir öfkeye dönüşebilir. Gölgenin gücü budur, sessiz ama güçlü.
Gölgelerini kabul etmeyen bireyler genellikle açıkça kötü niyetli olanlardan daha tehlikelidir. Karanlıkları ince ve sinsidir, çevrelerindeki kişiler tarafından kolayca görülebilir. Ancak tetiklendiğinde bireyin kendileri için bile şok edici yollarla patlayabilir. Jung, gerçek kişisel gelişim ve dönüşümün gölgemizi kabul etmek, gücünü anlamak ve onu bilinçli yaşamlarımıza entegre etmekten kaynaklandığını savundu. Toplumda gölgenin baskısı, radar altında çalışan toksik, yıkıcı kişiliklere yol açabilir. Bu bireyler genellikle uygarlık, cazibe ve saygınlık maskeleri giymede oldukça beceriklidir. İçindeki tehlikeli güçleri gizlerken güven ve saygı kazanırlar. Sorun, çok geç olana kadar bu tehlikeyi tespit edemememizdir. Takipçilerini büyüklük vaatleriyle takan karizmatik lideri düşünün. Bu arada derin bir aşağılık duygusu taşıyın. Takipçilerini aidiyet vaatleriyle manipüle eden lider, gizlice kendi gizli arzularını karşılamak için araç olarak kullanıyor. Bu, bastırılmış gölgenin tezahürüdür. Genellikle zararlarının derecesini fark etmeden, etraflarındaki kişileri manipüle etmek ve kontrol etmek için kabul edilmemiş karanlıklarını kullanan bir birey. Peki kendimizi gölgenin tehlikelerinden nasıl koruruz? Anahtar öz farkındalıktır. Görmezden gelmeyi tercih ettiğimiz yönlerini kabul ederek ve yüzleşerek bizi yıkıcı şekillerde kontrol etmelerini engelleyebiliriz. Kendimiz ve diğerlerinde gölgeyi tanımak, insan davranışının karmaşıklığını anlamamıza izin verir. Kendimizi gölgenin tehlikelerinden koruyor muyuz? Anahtar öz farkındalıktır. Görmezden gelmeyi tercih ettiğimiz yönlerini kabul ederek ve yüzleşerek bizi yıkıcı şekillerde kontrol etmelerini engelleyebiliriz. Kendimiz ve diğerlerinde gölgeyi tanımak, insan doğasının karmaşıklığını anlamamıza ve insanların giydiği maskeleri görmemize izin verir. İnsanlar, işbirliğinin hayatta kalmanın anahtarı olduğu bir dünyada bir hayatta kalma mekanizması olarak başkalarına güvenmek için gelişti. Güvenme yeteneği, ilişkiler kurmak, topluluklar oluşturmak ve kendimizin ve sevdiğimizlerin güvenliğini sağlamak için şarttı. Ama bu güven içgüdüsü ters gittiğinde ne olur? Bizi çevremizdeki kişilerin gerçek doğasına kör ettiğinde ne olur? Hayatımızdaki en tehlikeli insanlar genellikle tehdit edici veya açıkça düşmanca görünenlerdir. Onlar, büyüleyici, ikna edici ve görünüşte zararsız olan karışanlardır. Doğal güvenimizi nasıl manipüle edeceğini tam olarak bilenlerdir. Bu bireyler genellikle arkadaşlarımız, meslektaşlarımız ve hatta aile üyelerimiz olarak görünebilirler. Asla zararlı niyetlere sahip olduğundan şüphelenmeyeceğimiz insanlar. Bu güven yanılsamasıdır ve bir noktada hepimizin kurban düştüğü bir şeydir. Beynimiz kalıpları tespit etmek, bağlantıları bulmak ve çevremizdeki insanlar hakkında hızlı yargılar yapmak için kabloludur. Bu yüzden çok geç olana kadar tehlikeli olanları sık sık göremiyoruz. Birinin karakterini değerlendirmek için bir gülümseme, göz teması veya sıcak bir el sıkışma gibi yüzeysel ipuçlarına güveniyoruz.
Farkında olmadığımız şey, gerçekten tehlikeli olanların bu ipuçlarını manipüle etme konusunda uzman olduğudur. Nasıl güvenilir görüneceklerini, bizi nasıl güvende hissettireceğimizi biliyorlar. Bir şey olsa bile, bu bireylerin en tehlikeli özelliklerinden biri bizi yansıtma yetenekleridir. Kendilerini bizim gibi olduklarını hissettirecek şekilde kendilerini nasıl hareket ettireceklerini, konuşacaklarını ve sunacaklarını tam olarak biliyorlar. Değerlerimizi, arzularımızı ve duygularımızı yineliyorlar. Bir bağlantı yanılsaması yaratıyorlar. Bu özellikle güvenimizi kazanmak için empatiye güvenen manipülatörler için geçerlidir. Bizi anladıklarına, bizim tarafımızda olduklarına ve aynı hedefleri paylaştığımıza inanıyorlar. Gerçekte bu taklitçiliği güç kazanmak, bizi kontrol etmek ve güvenlik açıklarımızdan yararlanmak için kullanıyorlar. Peki bu manipülatörleri tespit etmek neden bu kadar zor? Sebebin bir kısmı insanlara şüphenin yararını sağlama eğilimimizde yatmaktadır. Başkalarının en iyisine inanmak, onları gerçek ve kibar olarak görmek istiyoruz. İnsanların doğal olarak iyi olduğuna, bağlantı için değerlerimizi ve arzularımızı paylaştıklarına inanmak istiyoruz. Bu olumlu önyargı bizi birisinin bizi kendi kazançları için kullanma olasılığına kör ediyor. Güvenmek, sorgulamaktan, inanmaktan daha kolaydır. Bu bizi kör noktalarımızdan nasıl yararlanacağını bilen bireylere karşı savunmasız hale getiriyor. Dahası, manipülatörler genellikle güven yanılsamasını korumak için ince psikolojik taktikler kullanırlar. En etkili yöntemlerden biri gaz aydınlatmasıdır. Bu da kendi algılarımızı ve yargılarımızı sorgulamamızı sağlar. Şüphe tohumları ekerek ve bizi karıştırarak gerçeklik versiyonlarının güvendiğimiz tek versiyon haline geldiği bir ortam yaratırlar. Bu, anlatıları kontrol etmelerini ve bizi aldatma ağına bağlamalarını sağlar. Bu bireyleri tanıma tehlikesi sadece başkalarına neden oldukları zararda değil, aynı zamanda uzun vadeli hasarda da yatmaktadır. Onların gerçeklik versiyonu güvendiğimiz tek versiyon olur. Bu, anlatıları kontrol etmelerini ve bizi aldatma ağına bağlamalarını sağlar. Bu bireyleri tanıma tehlikesi sadece başkalarına neden oldukları zararda değil, aynı zamanda kendi benlik duygumuza yapabilecekleri uzun vadeli hasarda da yatmaktadır. İzole olmak, özgüvenimizi aşındırabilir, dünya görüşümüzü bozabilir ve bizi kayıp ve yönünü kaybetmiş hissettirebilir. Peki kendimizi bu güven yanılsamasından nasıl koruyabiliriz? İlk adım, insanların değil, kendi varsayımlarımızdan şüpheci kalmaktır. Güvenin özgürce verilmeyen kazanılması gereken bir şey olduğunu kabul etmeliyiz. Yüzeysel ipuçlarına güvenmek yerine daha derine bakmalı, zaman içinde eylemleri gözlemlemeliyiz, kelimeler ve davranışlarda tutarsızlıklara dikkat etmeliyiz ve bir şey hissettiğinde içgüdülerimize güvenmeliyiz. Ayrıca sınırların gücünü anlamamız gerekir. Açık duygusal, zihinsel ve sosyal sınırlar belirlemek, manipülasyona karşı bir koruma görevi görebilir.
Kendi ihtiyaçlarımızı ve değerlerimizi anlayarak kendimizi onlardan yararlanmak isteyenlerden daha iyi koruyabiliriz. Nihayetinde güven, verilen değil, dikkat, ayırt etme ve bilgelikle kullanmamız gereken bir araçtır. Gücün, manipülasyonun ve içindeki gizli karanlığın doğasını keşfettikten sonra kendinize risk altında mıyım? Gerçek şu ki hepimiz, dünya, kılık değiştirmiş, gerçek niyetlerini dikkatle inşa edilmiş cephelerin arkasına gizleyen bireylerle doludur. Ancak iyi haber şu ki, kendinizi korumanın, uyanık kalmanın ve kendinizi tehlikeli insanların ince etkilerinden korumanın yolları var. Kendinizi korumanın ilk adımı işaretleri tanımaktır. Manipülatif bireyler kendilerini her zaman açıkça kötü niyetli olarak sunmazlar. Çoğu zaman büyüleyici, karizmatik ve ikna edicidirler. Ancak sizi kontrol etmeye veya kullanmaya çalışan birini tespit etmenize yardımcı olabilecek önemli kırmızı bayraklar var. En yaygın özelliklerden biri kontrol için ezici bir ihtiyaçtır. Manipülatörler genellikle konuşmalara hükmetmeye, davranışınızı dikte etmeye ve vasiyetlerini size ince ama güçlü yollarla empoze etmeye çalışırlar. Kendinizi bir uyum döngüsüne yakalanana kadar küçük talepler yaparak, taleplerini yavaş yavaş artırarak başlayabilirler. Tehlikeli insanların bir diğer ayırt edici özelliği, bağımlılık yaratma yetenekleridir. Sık sık sizi başkalarından izole ederler, hayatta kalmaları veya başarılı olmaları için ihtiyaç duyduğunuzu hissettirirler. Sizi yakalamak için aynı vaatleri daha sonra kullanmak için size iltifatları ve destek vaatlerini besleyebilirler. Zamanla kırılması zor bir güven duygusu oluştururlar. Genellikle kendinizi onlardan uzaklaştırmaya çalıştığınızda kendinizi suçlu veya borçlu hissettirirler. Bu, manipülasyon dinamiklerini anlamak çok önemli hale gelir. Sizi iradesine bağlamak için kullandıkları duygusal kancaları tanıyarak. Ama tehlikeli olan sadece açık kontrol veya manipülasyon değil. Çoğu zaman en tehlikeli bireyler fark etmeden bile zayıf yönlerinizi ve güvenlik açıklarınızı avlayanlardır. Duygularınıza, arzularınıza ve güvensizliklerinize çok uyum sağlarlar ve bu bilgiyi kendi yararlarına kullanırlar. Size tam olarak ne istediğinizi doğrulama, aidiyet veya başarı duygusu sunabilirler. Ancak sadece çok daha sinsi bir şey karşılığında özelliğiniz, güveniniz veya ahlaki pusulanız. Ne kadar çok verirlerse o kadar çok borçlu olursunuz ve asla başka türlü yapamayacağınız şeyleri yapmaya zorlanırsınız. Anahtar, doğrulama, aidiyet veya başarı. Ancak sadece çok daha sinsi bir şey karşılığında özelliğiniz, güveniniz veya ahlaki pusulanız ne kadar çok verirlerse o kadar çok borçlu olursunuz ve asla başka türlü yapamayacağınız şeyleri yapmaya zorlanırsınız. Kendinizi bu bireylerden korumanın anahtarı esneklik oluşturmaktır. Bu, kök almadan önce manipülasyonu tespit edebilmeniz için benlik duygunuzu güçlendirmekle ilgilidir. Bu, kendi değerlerinizi, sınırlarınızı ve ihtiyaçlarınızı anlamakla başlar. Öz farkındalığınız ne kadar güçlü olursa, sizi sömürmek isteyenlere avlanma olasılığınız o kadar az olur. Neyi temsil ettiğinizi, neyi tolere edeceğinizi bilmek ilk savunma hattıdır. Açık bir kimlik duygunuz olduğunda, başkaları tarafından, özellikle de şüphelerinizi veya güvensizliklerinizi avlayanlar tarafından sallanmaya daha az duyarlısınız. Aynı derecede önemli olan, destek ve perspektif sağlayabilecek güvenilir bireylerden oluşan bir ağ geliştirmektir. Manipülatörler genellikle tek başına çalışır, sizi yalnız olduğunuza ya da kimsenin anlamadığına ikna eder. Ancak güçlü bir destek sisteminiz olduğunda, kaçırabileceğiniz kırmızı bayrakları tespit etmenize yardımcı olabilecek başkalarınız var. Kararınız bulanıklaştığında dış bir bakış açısı sağlayabilirler ve duygusal manipülasyona değil, netliğe dayalı kararlar vermenize yardımcı olabilirler. Kendinizi korumanın bir sonraki adımı içgüdülerinize güvenmeyi öğrenmektir. Bağırsak duyguları genellikle onlara kredi verdiğimizden daha doğrudur. Bir şey hissedilirse bu duyguya dikkat etmeye değer. Manipülatörler karışıklık yaratma konusunda yeteneklidir. Bu da kendi algılarımızı ve yargılarımızı sorgulamamızı sağlar. Ancak kendi iç sesinize güvenmeyi öğrenerek gerçek niyetlerini gizlemek için kullandıkları duman ve aynaları görmeye başlayabilirsiniz. Son olarak duygusal müfrezeyi uygulamak önemlidir. Manipülatif insanlar genellikle kurbanlarını kontrol etmek için suçluluk, korku ve kaygı kullanarak duygusal kaos yaratmaya devam ederler. Duygusal esnekliği geliştirerek ve taktikleri tarafından sallanmamayı öğrenerek manipülasyon karşısında sakin ve netlik duygusunu koruyabilirsiniz. Bu, soğuk veya kayıtsız hale gelmek anlamına gelmez, daha ziyade duygularınızı nasıl yöneteceğinizi öğrenmek için başka birinin gündemi için araç haline gelmemeleri için. Koruma aynı zamanda ne zaman uzaklaşacağını bilmek anlamına gelir. Birçok durumda en etkili savunma sadece etkileşime girmeyi reddetmektir. Firma sınırları belirlemek ve gerektiğinde hayır demek manipülasyona karşı güçlü bir araçtır. İlk başta rahatsız edici hissedebilir. Özellikle de büyüleyici veya ikna edici biriyle uğraşıyorsanız. Ama unutmayın, uzaklaşma yeteneği sahip olabileceğiniz en güçlü kendini savunma biçimlerinden biridir. Sadece gönül rahatlığınızı değil, benlik duygunuzu da korur. Bu video size etrafınızdaki insanları yeniden düşündürüyorsa ve bu içgörülerde değer bulduysanız, bu gibi düğmeye basmayı ve Varlık Aynası'na abone olmayı unutmayın. Dünyayı görme şeklinize meydan okuyan ve daha akıllıca gezinmenize yardımcı olan konulara dalıyoruz. Unutmayın, en tehlikeli insanlar genellikle çok geç olana kadar gerçek renklerini göstermezler. Ancak farkındalıkla kendinizi koruyabilir ve bir adım önde kalabilirsiniz. Bu nedenle derin düşünmeye ve kasıtlı olarak yaşamanıza devam edecek günlük içerik için bizi izlemeye devam ettiğinizden emin olun. Bildirim ziline basın, böylece bir bölümü asla kaçırmayın. Farkında olun, keskin kalın ve her zaman olduğu gibi derinlemesine yansıtın.